Arkadaşlar ne diyeceğim ya? Neyse işte abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Yaman'la çift video çekiyoruz. Yaman merhaba de.
Merhaba.
Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar, bu maçtan sonra kulübümüzü göstereceğiz.
8000 kupa üstü olanlar gelebilir.
Ne spor takımı kuruyoruz? Bak.
Ama olduğu videoya like atmayan insanlar, buna üşenen insanlar, şimdi oyuna girip kulüpten çıkıp bu kulübe gelmekle neden uğraşsınlar ben onu anlayamıyorum. O yüzden like atmayı unutmayın diyoruz ama işe yarıyor mu bilmiyorum. Helal olsun Yaman. Cidden helal olsun ya. Bir de boş aksesuar. Kendi kalene gol etmiş.
Dynamike'den kendi kalemi. Az önce yine konuşamadım. Dynamike'den kaçmaya çalıştım diyecektim ama.
Helal olsun. İyi ki de konuşamadım. Ne ara geçti bir dakika ya? What?
Ben de 2 dakika geçti.
Heh. Evet arkadaşlar, kulübümüz bu.
Evet, ben de göstereyim arkadaşlar.
Gelmek isteyenler gelebilir. Sohbete göstereyim.
Biz de 44. kademede adımızı değiştireceğiz.
Evet, turnuvalara katılıp az da para kazanabilsek herkesin adını, herkese 62 tane 30 taş alıp, hatta 80 taş alalım. 80 taş alıp kulüpteki herkese adlarını şu şekilde başına FT koymalarını isteyeceğiz. Yani gelirseniz seviniriz. Ama videoya like atmayan insanlar, buna üşeniyorsanız buna da üşenirsiniz yani, ne diyeyim. Ha, bu arada gelen herkes şu şekilde yaparsa sevinirim. İsimlerini. Yani şu mavi, bu, bu da bu.
Ben de göstereyim. Şeylere savaş topu nereye kadar yazıyor?
Aa, benim karakterim ya.
<laughs>
Allah'ım. Ne oldu, video dışı hep Shelly aldırdın.
Ne?
Shelly ile savaştım nereye kadar diyorsun da ya pardon arkadaşlar. Nonolive bir dakika. Nonolive her tablet açma kendi kendine açılıyor. Gelebilirsiniz. Sünüs sünüs gelebilirsiniz. Ama gelir misiniz bilinmiyor. Ben koşu yapabilir miyim buradan? Yapamam herhalde. Aynen.
Bittik. Orada bir kutu. <laughs> Ay çok iyi. Maalesef Poco ultisi. Arkadaşlar bu arada ben videoda çok fazla konuşmuyorum. Konuşmuyorum lan kime ne ki?
Ben de konuşmuyorum. Diyeceğimi bulamıyorum.
Yemin ya. Hızlandır beni.
Bir.
Şarj kaç? Şarjı kontrol etmeden olmaz. Hı. Hala son ekranda bu çocuk. Arkadaşlar topu gelmek istiyor. <laughs> Sanki canlı yayında. Son ya bug yapak mı?
Neye baktık?
Deme.
Ha, tamam. Arkadaşlar size bir bak göstereceğiz. Ne benden izliyorsanız benim tabletimden de yapacağız.
Dede tabii tabii hadi hadi daha hazır hazır. Hazır ver. Hazır ver. Veya inadına Yaman'ın tabletinde yapmayın. İyi geçirebilirim sizi. Değil mi arkadaşlar? 30 saniye var benim. Aksesuar. Benim. Ben gidiyorum. Aksesuar. Aksesuar. Yahoo. Bir de havada donuyormuşum. Olur belki. Aksesuar. Lan aksesuar nereye koyuyor? Ya aksesuar. Adamlar gol falan mı yedi? Neyse. Bir dakika falan dayansak olur herhalde. Aa oldu oldu. Ama gol yedik. Bunun olması sebebiyle. Arkadaşlar başka bir ekran bu arada. Başka bir oyuncunun ekranı. Iron Man. Bakın devam diyorum. Ben aslında Mortis'te oynadım ama gördüğünüz gibi Dynamike ekranındayım. Başka bir oyuncunun ekranındayım yani. Şu anda oyundan atacak. Ondan sonra da kendi ekranına devam edeceğim.
Bu bug'ı da göstermiş olduk. TikTok'ta çok yapanlar var. Yok. 50 kalp gelirse şunu yapacağım, bunu yapacağım diyenler var. 100 bin gelirse şunu göstereceğim, bunu göstereceğim diyenler var. Göstermiş olduk.
Evet, ben de yapalım.
Okey, hazır da.
Ve şunu.
Sen bana hazır da dersin.
Hazır.
Hazır bekliyorum. Dedim. Giriyoruz. Oha lan. Kanka bir atın iki tane. Bizim. Aslında bize bir hızlı suikastçı bir de iki tane. Çok bir farkımız yok. Fark var. Şarkıyı bilmiyorum. <laughs> Bir fark var. Member hangi aydı ya? Gün müydü yoksa? Şimdi burada ezil gün değildi yok. Gün değil tam. Hemen geliyorum. Koru beni. Ah be, bu olmayaydı bir ihtimal. Yaman geldi. Yaman, Yaman.
Oldu.
Ha, oldu mu? Ama gol değdik. 15.000 kupa. Bak eskiden Laz'ın şarkısı olan şarkıyı söylüyorum. Tam bana uydu. 15.000 kupa olmak kolay mı sandım? Bir tane şimdi savaş gününde video var da. Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım. Kralımla düşmana korkuyu saldım. Adım kimseden çünkü kraldım. Hiç uymadı ki şarkı. Neyse. Yaman. Değiştir bakayım şeyi. Biliyorum. Bir aksesuarım olsaydı kadar olsam da var yok evet.
Arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Biz ne ya karşımıza ne gelmeye
Hani bazı kişiler diyor ya alamadınız kim oldu ama şu şekilde e-spor King Player. Kendine e-sporcu diyen e-sporcu olur. Evet, kendine e-sporcu diyen e-sporcu olur. Abinin tanınan bir e-sporcu olması için çalışması lazım. Bak tanınan diyorum. Ama kendine e-sporcu diyen e-sporcu olur mu? Oluyor.
Tanımazsan biraz sıkıntı olmaz. Yani tanımadan da ne olabilirsin.
Ben korktum çünkü köleydim. Onu da atamazsanız var ya, ben artık ne diyeyim yani size. Bak yine boş aksesuar kullandı. Oğlum ne kadar daha demem gerekiyor boş aksesuar kullanma. Gel gel. Tamam bir sal ya, bir sal. Bir sal. Bir sal. İçimden atladım ama duyuldu mu galiba? Duyuldu galiba, duyuldu. Herkes duyuldu. Bu arada sesimiz geliyor mu?
Yani bence geliyor.
Bence gelmiyor. Arkadaşlar 28 izlenen videom, 4 tane tanıdığım like, bir tane tanımadığım dislike. Var mı böyle bir? Hayır yani o bir kişiye sesleniyorum. Bunu sadece video izleyenler demiyorum da. Oğlum like atmaya üşeniyorsun da. Dislike atmaya mı üşenmiyorsun? Bunu cidden soruyorum. Bu videoyu da izliyorsan o savaş topu videoma şey atan, dislike atan. Cidden soruyorum. Böyle mi? Yani videoyu beğenmemen yani ne bileyim. Videoları izlemişsindir, onu biliyorum tabii. Tabii ki de izlemişsindir, benimkinden çok daha iyi videolar izlemişsindir hatta. Ama bu benim videomun kötü olduğu anlamına mı geliyor?
Düşünsene no dislike Bir tanımadığın abonem var zaten bir.
Hayır, o bana onun dislike'ını da kabul ederim. O bana abone olmuş ya, sağ olsun. Yok la, o tanımadığım değil, şimdi hatırladım. Arda la o. Mortis olaydım bir ihtimal tutardım. Marcos. Rasul. Yaman. Duymadı değil mi?
Ver.
Yalnız video uzamadı mı bana mı öyle? Neyse bakalım. Ay ya. Ay yanlışlıkla R'yi de ekledim. Ay ya. Atarım, atarım, atarım. %1 milyar atarım. Atamazsam Şerro'yum bak, öyle diyorum. Atamazsam Şerro'nun önünde gideneyim. Korktum herkesten çünkü köleydim. Böyle olur olmalı şeyler gülüyoruz. Söyleyeyim sonra niye gülüyorsun sen, ne ettin de gülüyorsun demeyin yani. Olur olmadık yerlerde gülüyoruz. Pardon.
Ne yaptın?
Lar. O da bastım. Niye o da bastım ki orada?
Bilmiyorum.
Neyse video çok uzun olacak yoksa. Video bitti işte, hadi görüşürüz falan diyormuşum. Video beğenmeyi, abone olmayı, 6 aydır video çekmiyorum, video bitişini unuttum. Hadi görüşürüz. Ya.
Evet arkadaşlar, video bu. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Görüşürüz.
Vallahi Yaman bitirdi. O kadar iyi olmasa da benimkinden iyidir. Haydi görüşürüz. Bay bay.